Ben intern doktor Beyza Yabak. Bugün bulantı ve kusmayı anlatacağım. Öğrenim hedefleri mide bulantısı ve kusmanın tanımı, kusmanın patofizyolojisi, kusmanın komplikasyonları, yetişkinlerde kusmanın kırmızı bayrakları, yetişkinlerde etiyoloji, bebek ve çocuklarda kusmanın kırmızı bayrakları, bebeklerde etiyoloji, çocuklarda etiyoloji, acil tıp kliniğinde bulantı kusmaya yaklaşım, fizik muayene, laboratuvar, görüntüleme ve tedaviden bahsedeceğim. Mide bulantısı, bulantı kusmak üzere olmanın yarattığı rahatsız edici histir. Sıklıkla kusmayla birlikte görülür. Kusma, gastrik içeriğin ağza doğru retrograd olarak şiddetli çıkışıdır. Hemen hemen her organ sisteminin patolojisi bulantı ve kusmaya yol açabilir. Kusma çeşitli yollarla ve nörotransmitter reseptörlerin aktivasyonunu içeren karmaşık bir sürecin uyarılması sonucunda ortaya çıkar. Medulla oblongata'nın dorsal kısmında bulunan kusma merkezi tarafından düzenlenir. Kusma merkezine çeşitli yollardan reseptörlerden uyarılar gelir. Bunlar kemoreseptör trigger zonu, gastrointestinal sistemden gelen visceral afferent impulslar, santral sinir sisteminden vestibüler aparattan gelen afferent impulslar. Dördüncü ventrikülün tabanındaki area postrema'da bulunan kemoreseptör trigger zonu, nörotransmitterler, peptitler, ilaçlar, toksinler gibi birçok humoral faktöre karşı duyarlıdır. Dopamin, serotonin, kolinerjik ve histamin reseptörleri aracılığıyla kemoreseptör trigger zonu ile cevap verilir. Kusmanın semptomatik tedavisinde kullandığımız ajanlar bu reseptörler üzerinden uyarılarda bulunur, antagonize ederler. Medullada bulunan nucleus tractus solitarius'ta kemoreseptör trigger zone'dan gelen humoral impulslar ve vagus'tan gelen visceral afferent impulslar birleşir. Bu şekilde kusma merkezi çeşitli motor nükleuslara uzanarak birbirini takip eden eksitasyon ve inhibisyonlarla kusma refleksini ortaya çıkarır. Kusma refleksinde diyafram, interkostal kaslar, karın kasları, mide, özofagus ortak yanıt verir. Kusma refleksine aracılık eden 5 adet nörotransmitter bulunur. Muskarinik, dopamin, histamin, serotonin ve nörokinin vardır. Kusma 3 aşamada gerçekleşir. Birinci aşaması mide bulantısı fazıdır. Duodenum ve jejunum kaslarında artan ton, buna eşlik eden gastrik tonda bir azalma ile birlikte bağırsak içeriğinin mideye geri akışına yol açar. İkinci faz öğürme fazıdır. Diyaframın, karın kaslarının ve interkostal kasların kapalı bir glottise karşı mide içeriğinin dışarı atılmadan ritmik senkron kasılmasıdır. Üçüncü faz kusma fazı. Diyaframın hiatal kısmının gevşemesi ile birlikte dış oblik ve abdominal rektus kaslarının kasılması abdominal ve torasik kompartmanlardaki basıncı arttırır. Eş zamanlı olarak kusmuk yukarı ve ağızdan çıkarken mide, fundus, kardiya ve üst özofagus sfinkterlerinde bir gevşeme olur. Glottis aspirasyonunu önlemek için kapanır.
Kusmanın komplikasyonlarına bakarsak şiddetli kusma, semptomatik dehidratasyona, elektrolit anormalliklerine veya nadiren Mallory-Weiss ve Boerhaave sendromuna yol açabilir. Bir hasta bilinçsizse veya kısmen bilinçli ise kusmuğunu aspire edebilir. Kusmuktaki bu asit yapısı akciğerlerde ciddi bir tahriş yaparak aspirasyon pnömonisine neden olabilir. Kusmanın kronikleşmesi yetersiz beslenme ve kilo kaybına neden olabilir. Yetişkinlerde alert olmamız gereken kırmızı bayraklar, hipovolemi belirtileri, baş ağrısı, boyun tutulması veya zihinsel durum değişiklikleri, periton bulguları, şişkin timpanik karın vardır. Etiyolojiyi incelersek ilaçlar ve toksinlere başlangıçta düşünmemiz gerekir. Bunlara yol açabilecek ilaçlardan ilki analjeziklerdir. Aspirin ve nonsteroid antiinflamatuar ilaçlar bunlarda sorumludur. Diğer bir ilaç türümüz kardiyovasküler ilaçlardır. Örneğin beta blokörler, digoksin, kalsiyum kanal blokörleridir. Yine aynı şekilde başka bir tür ilaç diüretiklerdir. Antibiyotikler, antiviral ilaçlar, etanolün kötüye kullanımı, kemoterapi, radyoterapi, gastrointestinal ilaçlar, nikotin, narkotik, antiparkinson, nöbet önleyici ajanlar, oral antidiyabetikler, oral kontraseptifler, teofilin, karbon monoksit gibi birçok ilaç bulantı ve kusmaya yol açabilir. Etiyolojinin diğer bir aşamasına geldiğimiz zaman enfeksiyonları düşünebiliriz. Viral, bakteriyel gastroenteritler, otitis media gibi enfeksiyöz nedenler yer alabilir. Bunun dışında peptik ülser, dispepsi, hepatit, apandisit gibi hastalıklar, pankreatit, kolesistit, Crohn hastalığı, mezenterik iskemi, peritonit, idrar yolu enfeksiyonu, mekanik obstrüksiyonlar, irritable bağırsak sendromları yine aynı şekilde bulantı kusmanın sorumlusu olabilir. Başka bir alana geçersek santral sinir sistemi patolojileri, migren, artmış kafa içi basıncı. Artmış kafa içi basıncını nerelerde görebiliriz? Kafa içi kitle olduğunda, menenjit, hidrosefali, kanama, enfarktüs, pseudotümör serebri gibi durumlarda, nöbet, kraniyel radyasyon, demiyelinizan hastalıklar, duygusal tepkilerde görebiliriz. Psikiyatrik hastalıkları etiyolojide incelersek depresyon, anoreksiya nervoza, bulimia nervoza, psikojenik kusma neden olabilir. Başka bir şekilde nedenleri incelersek gebelik, diyabetik ketoasidoz, hipoparatiroidi, hiperparatiroidi, hipertiroidi, Addison hastalığı, üremi gibi hastalıklarda kusmanın nedeni olabilir. Labirentit, vertigo, yol tutması yine aynı şekilde kusma bulantıdan sorumlu olabilir. Açlık, cerrahi geçirmiş olmak, glokomunun olması yine bunları suçlayabiliriz. Acilde sık gördüğümüz bir hastalık olan akut MI'da da bulantı kusmayı görebiliriz. Aynı şekilde yine bir kalp hastalığı olan kalp yetmezliğinde de hastalarda bulantı kusma şikayetlerini görebiliriz.
Şimdi bebek ve çocuklarda kusma ve bulantı ve kusmada dikkat etmemiz gereken, alert olmamız gereken yerler, yani kırmızı bayraklar. Kusma özellikle safralı bir kusmaysa, buna uyuşukluk veya halsizlik eşlik ediyorsa, bebekte teselli edilemezlik ve şişkin fontanel varsa, büyük çocuklarda ense sertliği, fotofobi ve ateş varsa, çocukta peritoneal belirtiler veya abdominal distansiyon varsa, yetersiz büyüme, gelişme ile kalıcı kusma, kronik bir kusma varsa neden olabilir. Etiyolojiye baktığımız zaman akut viral gastroenteritler, gastroözofageal reflü hastalığı, çocuklarda, bebeklerde daha sık gördüğümüz pilor stenozu, intusepsiyon vardır. Bağırsak tıkanıkları da yine aynı şekilde bulantı kusmadan sorumlu olabilir. Bağırsak tıkanıklığı yapacak nedenler mekonyum ileusu, volvulus, bağırsak atrezisi ve stenozdur. Tekrarlayan kusmanın daha az yaygın nedenleri arasında sepsis, gıda intoleransı ve metabolik bozukluklar da bulunabilir. Metabolik bozukluklarda üre döngüsü bozuklukları, organik asidemiler vardır. Bu nedenler nadir görülür ancak kusma ile yine hasta kendini gösterebilir. Akut viral gastroenteritlerde aynı zamanda bulantı kusma da olabilir. Göz önünde bulundurulması gereken diğer nedenler arasında yine ciddi enfeksiyonlar da düşünülebilir. Aynı yetişkinlerde olduğu gibi menenjit, piyelonefrit, akut karın apandisit, yer kaplayan bir lezyona bağlı sekonder kafa içi basıncı artışı ve döngüsel kusma varsa travma, tümör düşünülebilir. Yine etiyolojide, çocuklardaki etiyolojide ergenlerde kusma nedenleri arasında hamilelik de unutulmamalıdır. Yeme bozuklukları ve toksik alımlarda yine düşünülmesi gerekir. Toksik alımlarda aklımıza gelmesi gereken asetaminofen, demir, etanol gibi maddelerdir. Acil tıp kliniğinde bulantı ve kusmaya yaklaşımda önemli olan şey ayrıntılı bir anamnez almak, fizik muayene yapmaktır. Bu bize tanısal anlamda fayda sağlar. Şöyle kabaca bir tablo halinde incelersek vital bulgular, primer bakı ve anamnezle birlikte hastaya değerlendirdiğimizde eğer hasta anstabilse, sol taraftan başlarsak nörolojik defisit veya koma varsa bunda serebrovasküler olay, menenjit, ilaç kullanımı tarzı nedenleri düşünebiliriz. Bunlar da hava yolu koruması, hem beyin BT, BT normal ise lomber ponksiyon yapabiliriz. Yine hastamız anstabilse, şiddetli abdominal ağrısı varsa düşünmemiz gereken şeyler organ rüptürü, mezenter iskemi, ektopik gebelik, diyabetik ketoasidoz olabilir. Yapmamız gereken şeyler parmak ucu glukoz, elektrolitler, gebelik testi, laktat, acil erken cerrahi konsültasyonu ve acil görüntülemeler alabiliriz. Yine hastamız anstabilse ve hastanın şikayet semptomlarında göğüs ağrısı, nefes darlığı varsa Miyokard infarktüsünden, Boerhaave sendromundan şüphelenebiliriz. EKG, troponin, portable röntgen ve BT isteyebiliriz. Eğer hastamızın durumu stabilse yine ayrıntılı fizik muayene ve anamnezden sonrasında şikayetleri sorguladığımız zaman eğer tekrarlayan bir kusmadan bahsediyorsa siklik kusma sendromunu düşünüp elektrolitlere bakıp konsülte etmemiz gerekir. Kusma ve bulantının daha kronik bir şeklinden bahsediyorsa eğer mide içeriği regürjitasyon hikayesine bakıp mide çıkış obstrüksiyonu için görüntüleme alabiliriz. Yine hasta stabilse ve şikayetleri akut başladıysa eğer hastaya testis ağrısı eşlik ediyorsa ultrasonografi, üroloji konsültasyonu isteyebiliriz. Hastanın vertigoya benzer şikayetleri varsa ve santral bir neden düşünüyorsak kraniyal görüntüleme isteyebiliriz. Göğüs ağrısı, nefes darlığı eşlik ediyorsa EKG, troponin akciğer grafisi alabiliriz. Karın ağrısı eşlik ediyorsa eğer hamilelik düşünebiliriz. Flank ağrısı düşünebiliriz. Bunda TİT almamız gerekir. Obstipasyon, azalmış bağırsak hareketleri, distansiyon, abdominal hassasiyet düşünüyorsak daha çok ince bağırsak tıkanıklığı için hazırlıklar yapmamız gerekir. Abdominal hassasiyeti varsa eğer elektrolitlerine bakıp karaciğer fonksiyon testlerine bakıp abdominal görüntüleme yapabiliriz. Eğer hastanın karın ağrısı hafif bir ağrıysa veya ağrısız bir şekilde ishali varsa hastanın basit bir gastroenterit gibi düşünüp ek bir şey yapmamıza gerek yoktur ama şiddetliyse eğer elektrolitlere bakabiliriz. Yine akutların diğer bir nedeni de ilaç kullanımı öyküsü varsa hastada ilaç düzeyine bakabiliriz. Elektrolitlere, KCFT'ye bakabiliriz. Nörolojik semptom ve bulgular varsa eğer migren dışındaki nedenler için kraniyal görüntüleme alabiliriz. Onun dışında adneksiyel ağrı varsa gebelik testiyle birlikte ultrasonografi yapabiliriz. <clears throat> Bulantı ve kusmaya yaklaşımda öncelikle anamnezde sorgulamamız gereken şeyler başlangıcı, kusmanın sıklığı olabilir. Bunun dışında kusmanın içeriğinin nasıl olduğunu sormamız gerekir. Kahve telvesi şeklinde mi, sindirilmemiş yiyecekler şeklinde mi, gayta görünümünde mi, safra içerikli mi? Bunlar sorulabilir. Bulantı ve kusmaya eşlik eden semptomlar arasında karın ağrısı, göğüs ağrısı, ateş, ishal, bilinç bulanıklığı, baş ağrısı, baş dönmesi, görmede değişiklik, nörolojik defisitler, idrar yaparken yanma var mı? Bunlar sorulabilir. Anamnezde ekstra sorgulamamız gereken şeyler şüpheli yiyecek alımı var mı yakın zaman içinde, ilaç madde kullanım öyküsü var mı, soba dumanı maruziyeti var mı, kafa travması öyküsü var mı? Bunlar sorgulanmalıdır. Doğurganlık çağındaki her kadında mutlaka son adet tarihi sorgulanmalı ve gebelik bulantı kusmanın nedeni olabileceği unutulmamalıdır. Süreyen hastalıkları, geçirilmiş cerrahi operasyonları mutlaka sorgulanmalıdır. Bunun dışında bulantı ve kusmanın yemek yemekle ilişkisi sorgulanmalıdır.
Hastanın daha sonrasında vital bulgularına bakabiliriz. Ateş varlığı enfeksiyöz bir sebebi göstermesi açısından önemlidir. Örneğin gastroenteritlerde, apandisit, kolesistit, hepatit, otitis media gibi durumlarda ateş görülebilir. Bunun dışında vitallerde taşikardisi varsa hasta dehidrate kalmış olabilir. Eğer takipneik bir solunumu varsa diyabetik ketoasidozdan şüphelenebiliriz. Mutlaka hastalarda parmak ucu kan şekerine de bakmamız gerekir. Fizik muayenesine geldiğimizde baş boyun muayenesinde eğer anormal bir ön kamera varsa glokomdan, kuru müköz membranlar varsa dehidratasyondan, nistagmus varsa labirentit, SVO, tümörden şüphelenebiliriz. Papilödem varsa artmış kafa içi basıncını düşünebiliriz. Ayırıcı tanı için detaylı bir karın muayenesi, nörolojik muayene yapmamız gerekir bu hastalara. Laboratuvardan isteyebileceğimiz şeyler ilk basamakta CBC ve biyokimya isteyebiliriz. Hastada eğer safra obstrüksiyonunu düşündürecek bulgular ve üst abdominal ağrı varsa karaciğer fonksiyon testleri, amilaz ve lipaz da testler arasında istenebilir. Doğurganlık çağındaki bütün kadınlarda beta-HCG istenmesi gerekir. Eğer idrar yolu enfeksiyonundan şüphelenecek semptomlar da eşlik ediyorsa idrar tetkiki de istememiz gerekir. Görüntülemede abdominal radyografiler, BT taraması veya ultrasonografi ile ileri görüntüleme akut intraabdominal patolojinin sunumuna ve ilişkisine bağlıdır. Eğer nörolojik tipte semptomları varsa hastanın kraniyal BT, beyin MR, intrakraniyal kitle veya lezyonu değerlendirmek amacıyla isteyebiliriz. Tedavimizde öncelikle hastayı stabilize etmemiz gerekir. Kusmaya bağlı oluşan sıvı ve elektrolit açıkları kapatılmalıdır. Besin açıkları da kapatılmalıdır. Bunun dışında etiyolojiyi araştırıp ona yönelik bir tedavi vermemiz gerekir. İlaç tedavilerine baktığımız zaman bulantı ve kusma için proklorperazin kullanılabilir. Genellikle akut bulantı ve kusmayı kısmen hafifleten bir antiemetiktir. Bu dopamin antagonisti bir ilaçtır. Ancak bu ilacın yan etkileri hipotansiyon ve ekstrapiramidal yan etkileri olabilir. Serotonin reseptör antagonistleri veya prokinetik ilaçlar denenmeden önce proklorperazin düşünülebilir. Yan etkileri uyuşukluk, hipotansiyon, ekstrapiramidal etkiler, distonik reaksiyonlar, sedasyon ve huzursuzluk duygularına neden olabilir. Nadiren nöroleptik malign sendroma, kan diskrazilerine ve kolestaza da neden olabilir. Diğer bir ilacımız metoklopramid, dopamin reseptör antagonistidir. Antiemetik ve aynı zamanda prokinetik özelliği vardır. Prokinetik özelliği gastroparezi veya dismolite sendromu olan hastalarda artı bir şekilde faydalanabileceğimiz bir ilaçtır. Yan etkilerinde ekstrapiramidal yan etkiler görebiliriz. İntravenöz kullanımda yan etki riskini azaltmak için bolus yerine 15 dakikalık yavaş bir infüzyon şeklinde verebiliriz. Kabaca yan etkilerine baktığımız zaman distonik reaksiyonlara, geç diskineziye, nöroleptik malign sendromu, huzursuzluğa, uyuşukluğa, ishale neden olabilir.
Diğer bir ilaç grubumuz serotonin reseptör antagonistleri. Ondansetron, granisetron, dolasetron tarzı ilaçlar vardır. Bunları özellikle kemoterapinin neden olduğu bulantılarda ve kusmalarda kullanabiliriz. Yan etkilerine baktığımız zaman baş ağrısı, baş dönmesi, kas iskelet ağrısına neden olabilir. Şüpheli teratojenik etkileri vardır. Bu nedenle hamilelikte bu ilacın riskleri, faydaları tartışılarak verilmelidir. Başka bir ilacımız dimenhidrinat. Bu histamin reseptör antagonisti bir ilaçtır. Gebelerde kullanılabilir. Yan etkileri uyuşukluk, sersemlik, bulanık görme, ağız kuruluğu ve hipotansiyondur. Bu slaytta, yani bulantı ve kusmada aklımızda kalması gereken noktalar. Etiyoloji bulantı ve kusma için çok kapsamlıdır. Bu yüzden altta yatan nedeni bulmak çok önemlidir. Kadınlarda mutlaka son adet tarihini sorgulayıp beta-HCG değerlerine bakılmalıdır. Kafa içi basınç artışını gösterecek ek semptomlar var mı? Bunlar iyi sorgulanmalı ve hastalarda atlanmadan nörolojik muayene de yapılmalıdır. Karın ağrısı varlığında dikkatli olunmalı, batın muayenesi yapılmalı, akut karın tablosu var mı, apandisit, pankreatit, ileus gibi hızlı müdahale edilmesi gereken durumlar var mı? Bu durumlara karşı alert olmamız gerekir. Teşekkürler.